Gülmekten çekemediğiniz o sahne.
Meydan muharebesi sahnesi. Herkesin birbirine girdiği sahne. O sahnede gerçekten o gün çok kalın bir gündü. Doğum sahnesi, öncesindeki olanların hepsi tek günde çekmek zorundaydık. Ve gece geç bir saate kalmıştı. Oyunculara da dedim ki yani artık saat oldu gecenin 3'ü falan. Nasıl çekeceğiz hocam bu sahne falan? Dalın birbirinize <laughs> dedim. Birinci bölümdeki çocukların çişlerini yaptığı sahne de bizi çok güldürmüştü. Ona çok güldük yani.
Sizi en çok duygulandıran sahne.
Boncuğu bırakıyor Adil. Ondan sonra burayı neden satın almak istediğini söylüyor Esme'ye. Şerif burada sana dokunamasın diye burayı alıyorum dediği sahne beni bitiren sahnedir yani.
Koçari Köyü mü, Furtuna Köyü mü?
Bu soruyu bana daha önce Yeşim sormuştu. Ben ona cevabını vermiştim. Ben köylüleri <laughs> temsil ediyorum. Aradayım ben. <laughs>
Setin en çok replik unutanı.
En çok replik, ya hepsi çok iyi. Hepsi güzel çalışıp geliyorlar. Ama böyle bazen şimdi aklıma ilk gelen Onur. Onur birazcık başta prova sıralarında da en çok unutan oyuncumuz Onur.
Setin en iyi ezber tutanı.
Ulaş. Yani diğer oyuncularımızın da ezberi gerçekten iyi yani. Ama hani çok fazla sahnesi olduğu için en çok Ulaş'la da çalıştığımız için Ulaş diyorum yani.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bravo. <laughs>